Yüreğim sevdaya açılan gemi, yolculuk nereye sor sevdiceğim. Yıldızlar altında mahzun gölgemi, yaşlı gözlerinle sar sevdiceğim. Çözümsüz bilmece aşkın esrarı, çileyle yıkanmak sevenin kârı. Eserse çöllerden vuslat rüzgarı, kalbini kumlara ser sevdiceğim. Hicranlar kül eder gönül dağını, yağmur mu öpecek gül dudağını? Âşık kelebeğin ölüm ağını, bir hüzzam besteyle ör sevdiceğim. Yakmayı bilince buzlarda duran, güneşi görünce geceyi saran, günün her anında hasreti vuran saati sevgiye kur sevdiceğim. Vermedin hatıra yırtık resmini, gözyaşlarım sustu nankör ismini. Görmek istiyorsan aşkın cismini, kalbimi ikiye yar sevdiceğim. Aşkım kıvranırken gül pençesinde, sana serenat var bülbül sesinde. Hakim sensin artık aşk celsesinde, kalemi ortadan kır sevdiceğim. Zehiri tadınca küsersin bala, bir meçhul çağrıyla düşersin yola. Sensizliğe mahkum harabe kula, çaldığın yılları ver sevdiceğim.